Çocuklar ne yapıyorsunuz? Neden bu kadar üzgün duruyorsunuz siz? Şeker mi istiyorsunuz? Ama şeker yok ki. Şekerimiz bitti. O zaman size bir sürpriz yapabilirim.
Ne?
Şeker alın bakalım. Al bakalım. Aa, Kuzey sana kalmadı. Kuzey. İşte Elif paylaşır mısın Kuzey'le? Defne Zeynep sen paylaşır mısın? Paylaşamaz mısın Defne Zeynep? Şeref sen paylaş bakalım. Aa, Kuzey ben sana bakıp geliyorum tamam mı şimdi? Bekle bir dakika hemen sana bakayım ben. Çekmecelerde olması lazımdı Kuzey ya. Dur bakalım burada var mı acaba? Burada yokmuş. Burada da yok. Kuzey şansına hiç kalmadı mı acaba? Burada da yok Kuzey ya. Şeref, Elif. Hadi Kuzey'le paylaşın ya. Hiç kalmamış şimdi markete de çıkamam. Yağmur yağıyor. Ne yapacağız şimdi? Elif sen kardeşine paylaşmaz mısın? Kuzey sana şeker kalmadı Kuzey ya. Ne yapacağız şimdi? Şeref sen ver bakalım. Hadi. Vermiyor musun? Sen ver Defne Zeynep.
Hayır.
Elif sen ver bari ya.
Hayır, hayır.
Ama kardeşine paylaşabilirsin. Herkes elbisesinin rengini almış ya. Kuzey sana hiçbir şey kalmadı ablacığım. Ne yapacağız şimdi? Defne Zeynep yeşil yeşil. Elif'in de pembe pembe. Şeref'in de yeşil yeşil. Kuzey sana hiç şeker kalmadı. Ne yapacağız şimdi? Ne yapalım, dışarı çıkıp alsak mı acaba? Yağmur yağıyor ama. Dolaplara bakalım. Verin bakalım şekerleri şimdi.
Hayır.
Şimdi verin, topluyorum şekerleri. Ondan sonra bakalım. Kuzey'e bulursam size de vereceğim. Kuzey'e bulamazsam vermeyeceğim. Tamam mı? Şimdi gidip bir daha bakalım çekmecelere. Kuzey'e bulamadım çünkü. Bakalım burada var mı? Burada yok. Şuraya bir daha bakayım. Sanki burada vardı hatırlıyorum ya. Aa, buradaymış işte. Çocuklar bakın size şeker buldum. Çocuklar bakın şekerleriniz burada. Al bakalım, al bakalım.
Ben de istiyordum.
Defne'ye kalmadı şeker. Ama böyle haksızlık oluyor. Herkes istediğini aldı. Defne de pembe şeker istiyor. Şimdi şekerleri verin, gözünüz kapalı seçin şekerleri, tamam mı?
Bir benim. Bir.
Tamam. Bir Elif.
Ben bir. Bir iki.
Kuzey kim bir?
Bir, Ben iki. Ben iki.
O zaman küçükten büyüğe doğru yapalım mı?
Aa.
Büyükten küçüğe doğru mu yapalım?
Evet. Büyükten küçüğe doğru.
Tamam, büyükten küçüğe doğru yapıyoruz, tamam mı?
Ondan sonra ilk.
Hanginiz olsun? Yaş olarak mı, boy olarak mı yapalım? O zaman ilk kızlardan başlayalım bence. Nasıl fikir?
Bence kızlardan.
Değil mi? Kızlardan başlayalım. Defne Zeynep.
Gözlerini kapat.
Kapat gözlerini, seç bakalım. Seç bakalım. Bir tane aldın. Hadi çık bakalım. Şimdi Elif sen gözlerini kapat bakalım. Sen seç bakalım. Aa, Elif de aldı.
Kuzey bu da sana kaldı. Seç bakalım sen de. Şeref bu da senin.
Ben bu rengi istemiyorum.
Ama anneciğim ne yapalım, böyle gözünüzü kapattık. Kime ne denk geldi onu verdik.
Bence de artık yeter yani çünkü yiyelim artık şekerlerimizi.
Hayır.
Fark etmez artık yani.
Olur mu Şeref?
Kuzey de bunu istiyordu.
Olmaz mı?
Ben seçtim Kuzey'inkini.
Ya sana pembe düştü. Defne Zeynep seninki hangi renk? Kuzey de yeşil istiyordu. Bakayım.
Onunki hangi aromalı bakalım bir.
Ne yazıyor üstünde? Elif oku bakalım. Kuzey onu istiyordu galiba ya. Defne'ye geldi o da.
Meyve. Hayır.
Defne aldı. Aa, almadı mı?
Hayır. Ben pembe istiyordum.
Kaçırmaya çalışıyor bir de. Sen pembe mi istiyordun? Ya ne yapacağız şimdi? Bak herkese farklı renk düştü ya.
Bu da ahududulu.
Ahududulu mu? Sen onu mu istiyorsun? Tamam, Elif memnun. Kuzey sen sevdin mi?
Sen ahududuyu sevmiyorsun.
Sen ne istiyorsun Şeref?
Ekşi. Seviyorum. Ekşi ablacığım.
Şeref sen ne istiyorsun?
Tatlı oluyor.
Bak Kuzey pembeyi istiyormuş, ona da yeşil düştü. Erkeklere yeşil, kızlara da pembe denk geldi o zaman. Değil mi?
Evet. Evet artık yeter ya.
Bence de artık herkesin rengi kendinde kalsın.
Hayır hayır hayır.
Hay kavga ediyorlar bir de. Hayır, o Defne'nin abisi artık. <laughs> O Defne'nin. Çocuklar oyun mu oynuyorsunuz siz? Şeref, Defne ne yapıyorsunuz?
Ben.
Şeref arabanla mı oynuyorsun sen anneciğim? Hadi gelin meyve yemeye gidelim mutfağa ya. İstemez misiniz? Hadi çocuklar meyve yiyelim.
Sabah getirirsin olur mu?
Hayır, hep birlikte orada oturarak güzelce yiyelim, tamam mı? Hadi içeri gidelim Defne Zeynep.
Meyve suyu yapalım mı?
Meyve suyu mu? Olabilir, güzel fikir Şeref, gel bakalım. Defne Zeynep. Ne oldu Defne Zeynep? Ne geldi? O ne? Bakayım. Defne Zeynep Baby Yoda gelmiş. Bu da nereden geldi anneciğim? Defne Zeynep Baby Yoda gelmiş. Şeref kaçın. Kaçın çocuklar, saklanın. Nereden geldi Şeref bu? Anneciğim sen gel buraya saklan. Gel gel, vakit yok anneciğim. Gel çabuk bunun arkasına saklan oğlum. İt onu iyice it. Şeref, Defne saklanın iyice. Çocuklar ben bakıp geleceğim, tamam mı? Bekleyin, sakın gelmeyin. Saklanın. Efendim Şeref anlamadım. Nerede bu? Bulamıyorum Şeref. Mutfakta değil, çıkmış gitmiş mutfaktan. Defne Zeynep Baby Yoda nereye gitti acaba? Çocuklar sesler geliyor galiba koridorda, ben koridora bakıp geliyorum, tamam mı?
Evet orada orada.
Nerede? Oraya mı gitti Defne Zeynep? Gördün mü gittiğini? Dur bakacağım ben şimdi, tamam mı anneciğim? Gel istiyorsan gel Şeref, yanımda durun ama öne geçmeyin, sessiz olun, tamam mı çocuklar? Çocuklar koridora gelmiş, gördünüz mü? Kaçın saklanın olduğunuz yere koşun. Demek ki yerinize saklanın, tamam mı? Çıkmayın oradan sakın. Çocuklar olduğunuz yere geri saklanın, gördün mü Şeref? Efendim Şeref?
O gelelim.
Baby Yoda. Unuttun mu adını Baby Yoda böyle? Hatırladın mı şimdi ismini? Şeref ismini unuttu Baby Yoda'nın.
Ben oraya yürüyünce Bilince kuaför olmuş değil mi?
Evet, görünmüyorsunuz, sakın çıkmayın, tamam mı Defne Zeynep birazdan buraya da gelebilir. Gideyim ben bakayım. Bay bay Defne Zeynep, sakın çıkmayın oradan. Şeref olduğun yerde kal anneciğim, tamam mı?
Ben
Tamam, orada kal. Çocuklar koridorda da görünmüyor. Bu nereye gitti acaba Şeref, Defne? Bekleyin, bakacağım ben şimdi etrafa. Bakayım. Şeref, Defne amcanızın odasına kadar gelmiş çocuklar. Burada duruyor şimdi, sakın çıkmayın olduğunuz yerden. Çocuklar amcanızın odasında, sakın çıkmayın. Gelin mutfağa saklanalım ya da buraya gelir birazdan. Şeref olmaz, bu kapı kapanınca açılmıyor anneciğim, kilitli kalıyor. Çabuk mutfağa geçin.
Bir de şöyle koyalım.
Nereye? Yok anneciğim, o şimdi mutfaktan çıktı ya, daha mutfağa gireceğini sanmıyorum. Çabuk oraya gidelim. Tamam çocuklar, sakın çıkmayın oradan.
Orası kilitli mi?
Neresi kilitli mi?
Orası baby oda mı?
Baby oda mı? Odada, amcanın odasında. Koş hadi saklan Defne Zeynep. Çabuk saklanın çocuklar. Şeref dur dur, beni almıyorlar. Şeref. Şeref beni de alın. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Aa, kilitledi. Şeref al beni, ne yapıyorsun? Gelecek şimdi. Hadi saklanın burada.
Gelsin seviyorsun.
Beni kandırdılar, kapıyı attılar bir de. Defne Zeynep, Şeref saklanın şimdi çocuklar, tamam mı? Çıkmayın, oturun buraya. Aferin sana, kilitledik, oturalım şimdi, hiç çıkmayın. Defne Zeynep sen de sandalyeye otur anneciğim. Amcanın odasındaydı en son.
Ben anne salonda okunuyor değil mi?
Şimdi buraya da gelmez. Demin buradan geldi ya. Evet. Hadi otur Defne Zeynep, sen de gel abinin yanına otur. Sakın ses çıkarmayın.
Harika. Kara.
İstiyorsanız şuraya da saklanabilirsiniz köşeye, tamam mı çocuklar? Ben size saklanınca oraya geçersiniz, tamam mı? Ben bir bakıp geleceğim şimdi, bekleyin. Acaba nereye gitti? Bir bakayım buralarda mı? En son amcaların odasındaydı çocukların. Aa, burada da görünmüyor. Yine gitmiş buradan. Bu nereye gitti acaba ya? Çocuklar burada yok bu. Baby Yoda nereye gitti acaba? Bir de buraya bakayım, bu odada olabilir. Şeref, Defne yatağın üstüne çıkmış bu. Mahvedecek her yeri, kirletecek ya. Çocuklar nasıl çıktı bilmiyorum ki. Şeref, Defne babaanneniz çok kızacak, çok kirlenecek her yer. Üstüne basmış Defne Zeynep. Ay, kapıyı kapadı suratıma. Defne. Defne aç, Defne Zeynep açman lazım. Defne çabuk aç anneciğim. Ay dur, ay elini sıkışacak. Ay Şeref yine kapadılar bunlar kapıyı çocuklar. Çocuklar açın kapıyı. Ay yine kilitlendi. Çocuklar açın kapıyı artık. Defne Zeynep sen açarsın anneciğim hadi. Bak başka yere saklanırım ben de. Çabuk açın. Geliyor, bu tarafa doğru geliyor çocuklar, açsanıza. Şeref açın çocuklar, kapıyı açmıyorlar ya. Açın. Açsanıza çocuklar. Şeref, Defne. Ay geliyor, gördün mü Şeref de kapatıyorsun kapıyı yüzüme ya. Sakın çıkmayın, bekleyin, koridora geldi, tamam mı? Çocuklar çıktı babaannenizin odasından. Kim bilir nasıl mahvetmiştir yatağı, bastı hep. Defne Zeynep bekleyin, tamam mı? Sakın çıkmayın olduğunuz yerden. Çabuk köşeye saklanın çocuklar. Çabuk Defne eğil sen de. Eğil köşeye Defne Zeynep, sakın çıkmayın. Sessiz olun çocuklar, tamam mı? Şeref gelecek şimdi, ne yapacağız anneciğim ya?
Sessiz olun.
Gelmiş olabilir.
Bilmiyorum ki Şeref neden geldi? Abur cuburlarımıza mı geldi acaba? Vermedim de daha dolapta duruyor hepsi. Bir de Baby Yoda gelmiş ya. Nereden çıktı? Bir de mutfağa gelmiş. Şeref buradan başladı gelmeye.
Gidecek mi?
Arka odalara gitti sonra şimdi büyük ihtimalle salona gidecek Şeref. Sakın çıkmayın tamam mı Defne Zeynep?
Bakalım mı?
Ne yapalım mı?
Benim arabamı istiyorum, bakalım mı gidecek mi onlar?
Yok Şeref sanmıyorum. Arabanı niye verelim? O bize Kuzey'in hediyesi. Veremeyiz arabanı ona. Onu vermeyelim tamam mı? O bizde kalsın. Kuzey hediye etti onu sana.
Evet.
Değil mi?
Hayır. O öyle beyazdı.
Hayır, bu arabayı da onun hediye etti. Kuzey ile Elif geldi ya bize hediye ettiler arabayı değil mi?
Öyle bir tane.
Çocuklar ben bir bakıp geleceğim şimdi tamam mı? Bakalım koridorda mı? Şeref koridorda değil. Acaba nereye gitti? Babaannenizin odasına mı gitti? Ben bir bakıp geliyorum çocuklar. Bekleyin bakayım. Buralarda yok. Demek ki salona gitti. Çocuklar burada görünmüyor. Sakın çıkmayın tamam mı? Ben size çıkın diyeceğim. Şeref, Defne. Sakın çıkmayın. Sessiz olun tamam mı?
Nerede?
Nerede bilmiyorum. Bakacağım şimdi salonda olabilir tamam mı? Çocuklar çok ses çıkarıyorsunuz. Sessiz olun. Bakacağım diyorum. Hala konuşuyorsunuz. Bekleyin tamam mı? Defne Zeynep sakın ses çıkarmayın anneciğim. Şimdi Baby Yoda nerede ona bakacağım ben tamam mı? Bir salona bakıp geleceğim. Gel birlikte bakalım. Şeref sessiz olun. Sakın çıkmayın. Tam girmeyin odaya tamam mı? Köşeden bakın. Orada mı Şeref? Bir bak bakalım nerede? Orada mı? Saklan Defne Zeynep saklan. Şeref sen de saklan. Olur ses çıkarma görmesin seni tamam mı? Nerede? Televizyon orada mı? Dur bakacağım şimdi. Çocuklar tam orada sakın ses çıkarmayın tamam mı? Defne, Zeynep, Şeref hadi gelin mutfağa geri gidelim. Bu nereden geldi? Ne için geldi acaba Şeref ya? Olur olur çok mantıklı Şeref. Babaannenin odasına gidelim. Defne, Zeynep koş oraya saklanalım. Sakın çıkmayın çocuklar, ışığı da yakayım ben size. Işık açıkmış zaten. Gir saklan gir. Ay hepsi ayak izi olmuş. Defne Zeynep gördün mü? Of ya mahvetmiş her yeri. Saklanın. Çabuk saklanın çocuklar. Sakın çıkmayın tamam mı? Şeref eğil şimdi. Acaba nerelere bastı Şeref ya? Dur ben şimdi gidip bakacağım tamam mı? Nerede acaba?
Nerede?
İnşallah gitmiştir Şeref ya. Görünmüyor. Nerede acaba? Bir bakalım şimdi. Gel Defne Zeynep sessiz ol tamam mı? Gel bir bakalım önce. Git bakalım git git. Ses çıkarma sakın. Gel Şeref gel. Ses çıkarmayın çocuklar. Yavaş. Girmeyin içeri gel gel Şeref nerede? Koltuğun üstünde mi yoksa köşedeki?
Evet.
Defne Zeynep. Aa, koşun siz o zaman arkaya ben bakıyorum şimdi. Bekleyin nasıl kovalayabilirim ona bakacağım tamam mı? Arkamda mı duracaksın? Tamam ses çıkarmayın sakın. Bekleyin tamam mı çocuklar?
Korkutalım.
Nasıl korkutalım?
Hayır, o da daha korkunç duruyor Şeref, ben korkutamam onu. Bekleyin şimdi çocuklar.
Ben korkutayım.
Ben bakıp geleceğim, tamam mı? Daha iyi fikrim var benim, bekleyin. Çocuklar koltuğun üstüne çıkmış, mahvetmiş her yeri ya. Baksanıza ayak izleri olmuş her yer. Bu ne yaptı böyle ya Şeref? Geçin arkaya, şimdi plan kurmamız lazım çocuklar.
Döveceğim onu şimdi.
Çocuklar bir plan kuralım.
Döveceğim şimdi onu.
Dövme Defne Zeynep, onu elleyemeyiz ki biz.
Suyarlı spreyimiz de yok.
Yok Şeref, bitti galiba spreyimizde. Hadi saklanın çocuklar şimdi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Acaba gerçekten senin arabana mı geldi Şeref?
Ama orası kirli.
Arabanı mı versek, ne yapsak? Hadi gelin bir gidelim arabanı vermeye. Hadi Defne Zeynep gel arabayı vermeye gidelim. Çocuklar hadi gidelim içeri, Şeref'in arabasını verelim. Belki gerçekten o yüzden geldi. Defne Zeynep arabayı verelim. Ne oldu Defne Zeynep?
Gitmiş.
Nasıl gitmiş? Buralarda yok mu yani? Aa, bu nereye gitti böyle Şeref? Görünmüyor hiçbir yerde. Zaten küçücük bir şey. Aa, merdivenlerde de yok Şeref. Acaba nereye gitti? Bizi mi kandırdı bu?
Orası düşmüş.
Düşürmüş mü zaten anneciğim onu? Şeref bizi kandırdı galiba. Defne Zeynep gel arka odalara bakalım gitmiş mi diye. Gel mutfağa bakalım.
Anne ben yoruldum biraz.
Yoruldun mu? Dinlen anneciğim.
Orada da yok.
Gel bakalım buralarda mı? Aa, Defne Zeynep buralarda da yok anneciğim.
Ben sana gidecek diye sordum.
Tamam. Hadi gel aşkım.
Orada da yok.
Gel bakalım nerede?
Orada da yok.
Burada da mı yok?